Geldik meydana. Kırmızı ışıkta güzelce duruyoruz. Haydi bakalım, freni bıraktın. Debriyajı sakin kaldırıp bunun kalkışına göre minik minik de gaza dokunuyoruz. Harikasın. Sadece bir neydi? Kalkmak için vardı. Hemen ne yapıyorduk? İkiye alıyorduk. Debriyajı kaldırıp hemen gazınla ilerleyip yakınlaşabilirsin. Yeter ki gaza çok dokun. Biraz daha fazla. Şimdi de debriyaja bas. Aracı 3'e doğru alalım. Olay budur. Debriyajı hızlı bırak. Şimdi de yine gazınla seri devam et.
Tamam.
Gazınla, daha çok gazla. Olay budur. 27 Mayıs'a girecek olsak buradan girerdik. Ama şimdi biz ne yapacağız?
Belki yarın yaparız.
Seninle buradan Yoğunburç Köprüsü'ne doğru iniyoruz. İşte dediğim zorlu yer burası. Bak ne kadar güzel içine giriyoruz. Şimdi yandan seni rahatsız eden var mı? Bak işte ambulans geliyor. Sen soldasın ya, burada kal diyor.
Hı hı.
Korktuğun olay. Bana diyor müsaade edin. Ben hemen sağdan geçiyorum diyor. Anladın mı olayı?
Hı hı. Evet.
Çok güzel. Ne dedim sana biraz önce? İnşallah ambulansa denk gelir de görsün.
Evet.
Normalde fermuar olayı, fermuar oluyoruz ama bak mesela olmaya fırsat olmadı. Geldi de, sakın kıpırdama diyor. Olduğun yerde devam et, ben sağdan geçiyorum diyor. Demek ki anlaşmak böyle bir şeymiş. Trafikte konuşmadan arabalarımızı konuşturuyoruz. Bak şimdi sağdan gelenlerden korkma. Biz soldan böyle devam. Sadece bu ışığı geçince sinyalini sol yapacaksın. İleride kümpetten dönüyor. Bak yeşil yanıp söndüğü için rahatlıkla geçiyoruz. 5 defa yanıp sönüyordu.
Evet.
Ama uzaktan görseydik yeşilin yanıp söndüğünü ne yapacaktık?
Duracak.
Mecbur duracaktık.
Mecbur duracak.
Şimdi bu kümpetin buradan sola ilk dönersek Talas'a doğru gidebileceğiz. Bu arada buradakilerle hiçbir işin yok.
Tamam, ben şeridimdeyim.
Sen kendi çizginden kıvrılacaksın. Öbürü bile bak ikinci şeritten döndü. Kırmızı yanmış. Tam debriyaja basar. Frenle biraz biraz topuk yerde. İşte olay bu. Olmasa bile hoca ne yapıyor? Sana öğretiyor.
<laughs> Olduruyor.
Herkesin bilmediği farklı bir şey vardır. Topuk üstten asla frene basılmazmış. Önce topuğu yere yerleştiriyormuşuz, daha sonrasında. Şimdi ışığın yanışına göre dümdüz kalkıp devam edeceğiz. Şimdi Merveciğim ışık yanarken bir soralım. Kendini nasıl hissediyorsun?
Çok iyiyim hocam.
Söyle bakalım.
<laughs> Sayenizde
Yani maşallah ilk derste meydan oluyor muymuş?
oluyormuş.
Freni kaldırıp minik gazınla biraz daha gaz, işte bu olay.
<laughs>
O zaman istop etmiyormuş. Hemen ne yapıyorduk?
İkiye.
İşte bu. Ver gazını, debriyajı bırak da gaz ver. O zaman rahatlıkla şeridimizin içine giriyoruz.
Tamam.
Olay bu. Bunun içinden hep dümdüz devam edebiliriz. Işık kırmızı, ister 3'e al, ister hızlanma, sakin sakin git.
Çok.
Ama püf nokta orta şerit.
Tamam.
Bakıyorsun tak, otobüs sağa doğru kıvrılıyor, sen de buraya doğru kıvrılıyorsun. İşte bu. Sinyalini söndür. Orta şeritte güzelce duruşumuzu yapacağız. Bak genelde herkes ortaya doğru kayıyor.
Evet.
Debriyaja basıp frenle güzel güzel kısıyorsun. Aslında burada sola dönüş yok.
Şöyle sola dönecek olsaydım buradan bir sonrakinden Sadabat'tan şuradan gelecektin.
Hı hı.
Çetinler Kayseri yazıyor ya. Oradan gelmek zorundaydın. Biz düz gidiyoruz. Niye buraya girdirdin hocam dersen? Dersin başında sen söyledin. Orta şeride giriyormuşuz dedin. Ne dedin? Kendin dedin. Benim videolarımı izlediğin için. Tapuluyoruz değil mi hocam orta şeridi dedin. Şimdi orta şeridi tapuladık. Ta ne zamana kadar? Jandarmanın oraya gelene kadar bu orta şeritten hiç ayrılmayacağız.
Tamam.
Soldakiler biraz sonra sola dönebilir, sağdakiler sağa dönebilir. Evet, burada hiçbir yere dönüş yok. Dümdüz devam ediyoruz ama kimse umurumuzda değil. Zaten buradan sakin sakin devam ediyoruz. Burada kimse sağa dönmez. Çünkü düz gidecek olsaydı zaten öbür yol dümdüz gidiyordu. Doğru mu?
Evet.
Şimdi birimizi aldık. Biz hazır vaziyette bekliyoruz. Burada artık biraz sonra bize yanacak.
Tamam.
Bakıyorsun, kendi kendine sabırsızlanıyorsun. Mesela bir frenden bırak. Araba bir yere kayıyor mu? Nereden bakacaksın? Tam yanına bakarak kayıyor mu diye. Arabalara bakarsan biri kıpırdıyorsa kendini kayıyor zannedersin. Bak püf noktada. Sen benden bunları istedin. En ince detayları anlat hocam dedin. Şimdi debriyajı minik minik kaldırarak gaza da dokunuyoruz ki istop etmesin diye. Yeter ki debriyajı sakin kaldırıp gaza daha çok dokunurken işte bu olay, süpersin. Hadi o zaman debriyajı yine bırak, yine gazına dokun. Hemen daha çok yaklaş. Orta şerit, ikinci şerit, neredesin Merve geliyor diyoruz. Ve içine işte bu çizgimizi bulduk ve girdik.
Çizgilere bakıyorum.
O zaman hiç otobüsten korkma, şeridinden taşamaz. Üçünü de yaparsın, harikasın. Gazını dokunarak devam. Zaten bizim için ne ideal? 50 ile 60. Gördüğün üzere 50 ile 60 arasındasın.
Evet, 60'tayım.
Keyifle devam edebilirsin. Otobüsler sağdan gider. Buradaki sadece bazı otobüsçülerimiz ne yapıyor, otobüs şoförlerimiz? Sola, sağ aynasından seni görüyor ya, biraz böyle kaydırıyor. Senin de bayan olduğunu görürse daha çok kaydırıyor. Sen de ısrarla bu şeridin içinden gidersen o zaman geçemiyor. Uzaktan yeşilin yanıp söndüğünü görmüştük ve sarı olduğu kırmızıya geçti. Gördün mü? O zaman ne yapıyorsun? Debriyaja bastın. Bak gel şu elinle de boşa git. Debriyajı kaldır komple. Hızlı bırak. Sadece frenle topuğun yerde sakin sakin kısıp duruyoruz.
Hmm.
Bu bir ustalık.
Evet.
Eşinle ben böyle yapıyoruz ama anlatırken eşin sana bunu anlatamaz. Hemen birini aldın, bize yanmış, gazınla kalkacaksın. O dönenin kırmızısı.
Tamam.
Anladın mı olayı? Hemen geri ne yapıyorduk?
İkiye alayım.
Birle sadece kalkılıyormuş, iki ile ilerleniyormuş. Şimdi de gazına dokunarak kendini hazır hissedince 3'e alıyormuşsun. Oh be, artık arabayı sürebilirim. Aslında farkında mısın? Bir nevi arabayı otomatik yaptın.
Evet.
Debriyajdaki ayağını bile yana koy, dinlensin. Sadece böyle gazına dokunarak dümdüz devam ediyorsun. Harikaydın. Gayet güzel gidiyorsun.
Teşekkür ederim.
Biz seninle güzelce Kayseri Forman Otoparkı'na girdik. Kayseri Parkın, otoparkına girdik.
Evet.
Yani Formula, Kayseri Park'la Kayseri Formula işte en güzeli neydi?
Meydana gittik. <laughs>
O meydandan geçebilmek, doğru mu?
Evet, kesinlikle.
Buradan biz Adana'ya da selam gönderelim.
<laughs> Evet.
Ablana, kız kardeşin de aynen Büşra'ya da selam olsun.
Büşra.
Şimdi bu videoyu yükleyeyim, o da izlesin inşallah. Senin de nasıl sürdüğünü görsün. Herkese diyorum ki Rabbim isteyin. Yeter ki araba sürmeyi isteyince bu iş oluyor. Sen de böyle yapmadın mı Merve?
Evet, kesinlikle hocam.
Duydun, ta Adana'dan haberini almışsın. Kayseri'de böyle biri mi varmış derken dersimize güzelce başladık.
Evet.
Ve inşallah seninle bugün ve yarın sürersek, ben dedim ki sana bugün 2 saatte bile bu işi hallederiz.
Evet.
Çünkü bak olayları kaptın. İlk başta diretmedim sana frene nasıl dokunacağını. Ama şimdi kavramaya başladın. Bundan sonrası da artık çorap söküğü gibi gelecek. Bak yeşil yanıp sönüyor. 5 defa yanıp sönecekti.
Aynen. Geçti.
Bak hala yanıp sönerken geçtik. Anladın mı bu olayı?
Evet hocam.
Artık işten çıkanlar, memur kesimi, çalışan kesim artık 5.30 olmak üzere ya, herkes deli gibi burada. Biz de sakin sakin arkalarından güzelce gideceğiz. Arkandan asla rahatsız olma. Kırmızı yandığı için hepsi durdu.
Bakıyorum hocam.
Sadece bir gazı bırakacağız.
Tamam.
Çünkü viraj da var.
Tamam.
Yeşil yanıyor olsa bile gazla gitme böyle yerlere.
Tamam hocam.
Virajın olduğu için ne yaptın? Kıvrıldın. Oh, bu çizgiler iyi ki de varmış. İyi ki de evim Talas'taymış diyeceğiz. Ve dümdüz devam edeceğiz. Buradakiler burnunu sokup en sola bile atlayabiliyor. Biz kesin kalacağız. Uzaktan gördük ki evet.
Kalacak mıyız hocam?
Debriyaja bas, frene bas, durdur. Daha çok fren, daha çok fren, daha çok fren. İşte bu. Mükemmeldi Merve. Gerçekten seni tebrik ederim.
Teşekkür ederim hocam.
O zaman ne yapardın biliyor musun? Kalacak mıyız derken bile inanmadın. Ben bu gazla geçerim dedin.
Evet.
Geçseydin ne vardı? Burada kameralar var.
Hmm.
Kamera seni görür. O zaman plakaya ceza yazıyor. Niye riske atalım? Hadi şuraya da yeşil yanar geçerse. Onun için güzelce durup kıdım kıdım kendi kendine ilerlemeni yapabilirsin. Şu an gayet güzel devam ediyoruz. Herkese hoşça kalın diyorum bayanlar. Adana'ya selam olsun. Hoşça kalın.